Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda birinci ünitemizin birinci konusu olan çarpanlar ve katlar konusuna giriş yapıp şöyle bir konumuzu tekrar edeceğiz. Sonra da bunlarla ilgili örneklerimizi hatırlayacağız. Ben de şimdiden sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Peki bu çarpanlar ve katlar konusuna giriş yaptığımızda bizim karşımıza direkt çarpan sıklıkla, yani bu ünitede sıklıkla kullanacağımız çarpan kelimesi karşımıza çıkıyor. Peki bu çarpan kelimesi neydi? Öncelikle bunu bir hatırlayalım. Bir pozitif tam sayıyı kalansız bölen sayıya biz çarpan diyormuşuz. Kalansız böldüğü için aslında bu kalansız bölen sayıya biz tam bölen demiyor muyduk? O zaman ben kalansız bölen kısma tam bölen ismini de verebilirim. O zaman çarpanın diğer bir adına da tam bölen diyoruz. Peki devam edelim. Asal sayılarımızı bir hatırlayalım. Siz bunları tabii ki de biliyorsunuz. Ben sizin bildiğinizi, bildiğinize eminim. Ama ne yapıyoruz? Unutmamak amacıyla tekrar hatırlıyoruz. Peki neydi asal sayımız? bir ve kendisinden başka hiçbir ortak böleni olmayacak. Ee, ve birden büyük olacak. Çünkü çünkü bir tüm sayıları böldüğü için o asal değildi. O yüzden birden büyük olacak. Birden ve kendisinden başka hiçbir böleni olmayacak. Bunlara biz asal sayı diyeceğiz. Peki en küçük asalım iki. Gördüğünüz gibi burada birkaç tane asal örneği, asal sayı örneklerini yazdık. Peki en küçük sayım iki idi. Bu asal sayılar arasında tek çift sayı olan sayım da iki idi. Bunu da hatırlamış olduk. Örneğimize devam ediyoruz. kırk sekiz sayısının çarpanlarını bulmamı istiyor. Aslında bana burada sorduğu hangi iki sayıyı çarparsam kırk sekiz elde ederim. Yani bana burada sorduğunun sorduğu sorunun anlamı bu. Yani hangi iki sayıyı çarparsam kırk sekiz elde ederim. Bunun için ne yapıyoruz? En küçük sayı olan birden başlıyorum. bir ile neyi çarparsam kırk sekiz olur. Tabii ki de sayımın kendisi olan kırk sekizi çarparsam. Peki ikiye geçtim. iki ile kaçı çarparsam kırk sekiz olur? yirmi dört. üçe geldim. üç ile neyi çarparsam kırk sekiz olur? O zaman buna da ne diyeceğiz? on altı. dört ile on ikiyi çarparsam bakın beşe bölünmez. O zaman beşe beş tam katı olmadığı için beşe beş ile bir sayıyı çarptığımda kırk sekizi elde edemem. O zaman bunu geçtim. altı. altı ile neyi çarparsam kırk sekiz olur? sekiz ile. Sonra sekiz çarpı altı. Çünkü yediye tam bölünmediği için kırk sekizin bir çarpanı olmaz. O zaman bunlar birbirlerini tekrar ettiği için burada kestik. Şimdi bunların yazımında nasıl Yani e, yazımını nasıl yapıyorduk? Yukarıdan aşağıya doğru yazdım. Sonra da aşağıdan yukarıya doğru devam ediyoruz. O zaman bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, on altı, yirmi dört ve kırk sekiz sayıları kırk sekiz sayısının çarpanlarıdır. Bana kaç tane olduklarını sorsaydı on tane diyecektim. Yani kırk sekiz sayısının on tane çarpanı vardır diyebiliriz. Şimdi diğer sorumuza devam ediyoruz. Şimdi burada da altmış dört sayısının kaç tane asal çarpanı olduğunu bana soruyor. O zaman ne yapacağız? Ben bu soruya kadar neyi gördüm? Bir tek çarpanlarını bulmaya. O zaman ne yapacağım? İlk önce çarpanlarını ayıracağız. Burada ayrılmış. O zaman ondan sonra ne yapacağız? Aralarından asal olanları seçip istenilen sonucu bulacağız. Şimdi çarpanlarını ayırdım. Bir de bunu ne yapacağım? Sırayla yazacağız. En küçük sayıdan başlayıp en büyüğüne doğru devam ediyoruz. bir, iki, dört, sekiz. sekizden iki tane olduğu için bunları bir kez kullanıyorum. sekiz, on altı, otuz iki ve altmış dört. O zaman kaç tane toplam sayım var deseydi, kaç tane çarpanı var deseydi yedi tane çarpanı var diyecektim. Ama bana bunda ne çarpanlarını soruyor ne de kaç tane olduğunu soruyor. Bana burada sadece asal çarpanlarını soruyor. O zaman bu sayıların arasından asallara bakalım. Asal neydi? Bir ve kendisinden başka hiçbir böleni olmayacaktı. Burada tek iki var. O ikinin dışında başka hiç asal sayı olmadığı için altmış dördün asal çarpanı da tek olarak ikidir diyebiliriz. Şimdi bu soruda asal çarpanlarını bize buldurdu. Yani aslında biz asal çarpanlarını bulmak için burada yaptığımız tek bir yöntem vardı. Çarpanlarını bulduk tek tek. Ama bu çarpanlarını bulmak bazen e, işimizi zorlaştırabilir, işimizi uzatabilir. O yüzden sadece bize sorularda asal çarpanlarını sorduğu zaman sadece asallarını bulduracak yöntemlerimiz vardı. Şimdi gelin onları birlikte hatırlayalım. O yöntemlerimiz iki taneydi. Bir tanesi çarpan ağacı yöntemi, diğeri de sıklıkla kullanacağımız bölme algoritması, yani bölen listesi yöntemimizdi. O zaman şimdi bunları bir hatırlayalım. Çarpan ağacı yöntemi dediğimiz, şimdi burada çarp, asal çarpanlarını bulduracağı için asal sayılarım üzerinden gidiyorum. Yine en küçük sayımdan başlayacağım. En küçük sayım iki değil miydi? O zaman iki ile hangi sayıyı çarparsam seksen elde ederim. Tabii ki de kırk. Şimdi iki başka hiçbir böleni yok. Kendisinden başka bir böleni olmadığı için bu kaldı. kırktan devam ediyoruz.
ikiye bölündüğü için hala ikiyi bırakmadım. iki ile devam ediyorum. iki çarpı yirmi, bakın iki tane sayının çarpımı üç sekizini elde etti. Ama burada bıraktığım ikiyi de uzatmayı unutmuyoruz. Tekrar uzatalım. Şimdi bu iki de tek kaldı. Çünkü başka böleni yok. Ama yirmi. Bu tekrar ikiye bölünür. Hangi iki sayıyı, yani iki ile hangi sayıyı çarparsam yirmi olur? on. Bakın burada on. onu da ikiye bölüyorum. iki. Hangi sayıyı iki ile çarparsam on olur? Tabii ki de beş. Sonra bunları da uzatmayı unutmuyoruz. O halde iki ve beş kendilerinden başka böleni olmadığı için burada işlemimizi sonlandırdık. O zaman burada bulduğum iki ve beş sayıları benim istenilen sonucum, yani seksen sayısının asal çarpanları iki ve beş. Şimdi bir de asal çarpanlarını ayırma yöntemimizin ikincisine bakalım. Burada da bir örneğimizle hemen nasıl bulduğumuzu hatırlayalım. yüz yirmi sayısının asal çarpanlarını bulduracak. Bakın asal çarpan. O zaman asal çarpanlar üzerinden gidiyorum. Yani asal sayılar üzerinden gidiyorum. En küçük asalımdan başladım. iki. yüz yirmiyi ikiye böldüm. altmış. altmışı ikiye bölüyorum. otuz. otuzu ikiye böldüm. on beş. Bakın on beş ikiye bölünür mü? Bölünmez. Ama on beş ikiden sonra gelen hangi asala bölünecek? O zaman aslında şuraya bir asallarımızı tekrar yazalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç şeklinde devam ediyor. Şimdi ikiyi kullandım. Sayım on beş mi? ikiye bölünmüyor. O zaman ikiyi eledik. Hemen ikiden sonra gelen sayım, yani asalım olan üç ile devam ediyorum. Bakıyorum on beş üçe bölünüyor muydu? Bölünür. O zaman on beşi üçe bölüyorum. beş. beşi beş asal olduğu için sadece kendisine bölünür. beşi beşe böldüm. bir. O zaman yüz yirmi sayısının asal çarpanları iki, üç ve beştir. Şimdi bir de bölme algoritması sonucunda şurada çıkan kısmı üslü biçimde yazıyorduk. Bu üslü biçimde yazdığımız sonuç sayının kendisini elde ettiriyordu. O zaman gelin üslü biçimde nasıl yazdığımızı hatırlayalım. Şimdi buradaki, burada kullanılan sayılarım, yani sonuçlarım, yani elde ettiğim asal sayılar iki, üç ve beş.
O zaman bunları yan yana çarpım halinde yazalım. üçten ikiden kaç tane kullanıldı ona bakalım. bir, iki, üç. O zaman geliyorum iki üzeri üç yazıyorum. üçten kaç tane var? bir. O zaman bu üç üzeri bir. beşten kaç tane var? bir tane. O zaman bu da beş üzeri bir. Bunların çarpımını tek tek işleme soktuğunuz zaman sayının kendisi, yani soruda istenilen sayının kendisini elde ettiğini görüyoruz. Şimdi diğer örneklerimize devam edelim. Şimdi burada bize çarpan ağacı vermiş ve üzerindeki eksik sayıları bulmamı istiyor. O zaman en sondan başlayalım. üç ile üçü çarpmış, üç ile üçü çarpmış, üstteki sayıyı elde etmiş. O zaman üç ile üçün çarpımından dokuz. Daha sonra dokuz ile iki çarpılmış, üzerindeki B sayısı elde edilmiş. dokuz ile ikinin çarpımından on sekiz. Şimdi on sekiz ile hangi sayıyı çarparsam otuz altı olur. O zaman on sekiz ile ancak ikiyi çarparsam otuz altı elde, elde ederim. O zaman bundan dolayı da A'nın değeri iki. Peki A'yı iki buldum. B'yi on sekiz buldum. C'yi de dokuz buldum. Burada işlemime yerleştirdiğim zaman iki çarpı on sekiz artı dokuz, on sekiz çarpı altıdan, pardon on sekiz çarpı ikiden otuz altı artı dokuzdan kırk beş sonucunu elde etmiş oluyoruz. Diğer örneğimize gelelim. Şimdi diğer örneğimizde de bölme algoritmasını vermiş fakat burada sayıları vermemiş, asal çarpanlarını vermiş. Bunda ise şöyle bir yöntem izliyorduk. Fermuar yöntemi diyoruz biz buna veya zikzak şeklinde de diyebiliriz. En sondan başladım alttan. bir ile beşi çarpıyorum beş. Bunu geldim karşısındaki değere yazdım. beşin çarpımında üç mü var? O zaman beş ile üçü çarpıyorum. on beş karşısındaki değere yazıyoruz. on beşin karşısında üç var. O zaman on beş ile üçü çarpıyoruz. kırk beş. kırk beşin çarpımında iki var. O zaman kırk beş ile ikiyi çarpıp karşısındaki değere yazıyoruz. Buradan da doksan. doksan ile ikiyi çarptım yüz seksen. yüz seksen ile ikiyi çarpıyorum üç yüz altmış. O zaman benden A ile B'nin farkını istiyor. A'nın değeri üç yüz altmış iken B'nin değeri yüz seksen. Bunların arasındaki fark da yüz seksen. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Şimdi bu sorumuzda ise üslü biçimde yazılışını vermiş. O zaman ben anlıyorum ki bunları, yani beş yüz kırk sayısını asal çarpanlarına ayırmış. O zaman biz de ilk önce beş yüz kırk sayısını asal çarpanlarına ayıralım ve sonradan onları üslü bir biçimde yazalım. ikiye böldüm.
iki yüz yetmiş. Sonra bunu ikiye bölüyoruz. yüz otuz beş. ikiye bölünmez. ikiden sonra gelen asal sayımı düşünüyorum. O da üç. üçe bölünüp bölünmeyeceğine bakalım. Peki üçün bölünme kuralı neydi? Rakamları toplamı üçün bir katı ise. O zaman rakamları toplamı sekiz dokuzdan üçün bir katı olduğu için üçe bölünür. O zaman üçe böldüm kırk beş. kırk beş de aynı şekilde üçün bir katı. üçe böldük on beş. üçe böldüm beş. beş bir asal sayı, o yüzden başka kendisinden başka bir böleni yok. O yüzden kendisine bölündü ve bir sonucunu bulduk. O zaman geldim şimdi bunları üslü bir biçimde yazmak. Kullanılan yani elde ettiğim asallarım iki, üç ve beş. O zaman ikiden kaç tane kullanıldı? iki. üçten kaç tane kullanıldı? üç. beşten de bir. O halde bunun eşiti iki üzeri A, üç üzeri B, beş üzeri C. O zaman ikinin üzerindeki sayı A'ya eşit. Yani A'nın değeri iki. B'nin üçün üzerindeki değer B, diğerinde ise üç. O zaman B'nin değeri de üç, C'nin değeri de bir. Bunları işlemde yani A artı B çarpı C işleminde yerine yazıp sonucumuzu bulacağız. A'nın değeri iki artı üç çarpı bir, buradan da beş. Sonucumuz da beş. Diğer örneğimizle devam edelim. Şimdi bu örneğimiz genelde karşımıza sıklıkla çıkan soru tarzı diyebilirim ve güzel sorular. O yüzden bu örneğimize bir bakalım istedim. Ondan dolayı ben de videomda örneğin çözümünü göstermek istedim sizlere. Şimdi bakalım örneğimizde ne istiyor bizden? E, dikdörtgenlerin alanlarını vermiş. Benden şu iki boş kalan alanın en küçük olmasını istiyor. O zaman hatırlarsınız ki alan iki sayının çarpımı, yani kısa kenar çarpı uzun kenarın çarpımı ile bulunuyordu. İki sayının çarpımı on ikiye eşit. O zaman ne yapacağım aslında ben burada on ikinin çarpanlarını bulacağım. O zaman bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört, dört çarpı üç. Bu kendini tekrarladığı için burada bıraktım. yirmiye bakalım. yirminin çarpanları bir çarpı yirmi, iki çarpı on, üçe tam bölünmez. O zaman üçü geçtim. dört, dört çarpı beş, beş çarpı dört. Bu kendini tekrarladığı için burada kestim. Şimdi şurada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. O da e, şimdi bu iki kenar birbirleri, yani iki alanı verilen dikdörtgenin bir kenarları ortak. O zaman bir kenarları ortak ise şu çarpanlara göre ortak olan sayıyı belirleyelim. dört değil mi? O zaman demek ki dördün içerisinde olan çarpanları alacağız. Yani benim sayımın, yani on iki santimlik alanı olan dikdörtgenimin kısa kenarı üç iken uzun kenarı dört. Şimdi bunlar ortak olduğu için buraları dört dört yazıyorum. yirmilik de ise beş. Sonra bir de üstteki alanımın, yani şu yirmi ikilik alanını çarpanlarını bulalım. yirmi ikinin çarpanları bire yirmi iki ve ikiye on bir. Şimdi iki çarpı on bir olarak bulduk. O zaman ben burada da bunu alalım. ikiye on bir. O zaman kısa kenarı iki, uzun kenarı on bir olacak. Peki aslında şuranın tamamının on bir olmasını benden istiyor. beşi burada, üçü burada, toplamı sekiz. O zaman geriye üç santim kalmaz mı? O halde burası boş e, dikdörtgenin kısa kenarı üç iken uzun kenarı dört. O zaman alanından on iki santim burayı buldum. Üsttekini bulmam için de şuralardan devam ediyoruz. Şimdi yirmiyi bulacağım tekrar çarpanlarını ama burada bulduğum için onu tekrar bulmama gerek yok. O zaman neyle devam edelim? on beş. on beşin çarpanlarını bulalım. bir çarpı on beş, ikiye tam bölünmez. üç çarpı beş, sonrasında beş çarpı üç. Kendini tekrarladığı için burada bıraktım. Burada ise yirmi ve on beşin ortakları tabii ki de dört, dörde beş ve üçe beş. O zaman bu ortak kenarın uzunluğu da beş olacak yukarıda. O zaman buralara beş, beş, beş diyeceğiz. Peki burasının uzunluğu üç. Burasının uzunluğu dört. Aynı işlemi buraya da uyguluyorum. Buranın tamamının on bir olması gerekiyor. E üçü burada, dördü burada, yedi oldu mu? Tamamının on bir olması için buranın uzunluğunu, e, kısa kenarın uzunluğunda dört olması lazım. Buranın alanı da e, şöyle yazalım. dört çarpı beşten yirmi. Bana ikisinin toplamını soruyor. Bir alanım yirmi, bir alanım on iki. O zaman ikisinin toplamından da otuz iki santimetre kare buluyoruz sonucumuzu.